Merhaba gençler, bu bölümde i sayısı ve kuvvetleri ile ilgili 11. testimizi çözeceğiz. Evet, şimdi birinci soruyla başlayalım. Kök içinde eksi 16, eksi küp kök eksi 8 artı kök eksi 36 işleminin sonucu soruluyor. Şimdi köklü sayıları bir hatırlayalım gençler. Biz n'inci dereceden kök x diye bir şey yazdığımızda n tek sayı olduğunda biz buraya istediğimiz sayıyı yazabiliyorduk. Eksi de yazabiliyorduk, artı da. Ama n çift sayı yazdığımızda olduğunda bu içerideki sayı 0 eşit ve sıfırdan büyük olmak zorundaydı, reel sayı olabilmesi için. Eğer negatif sayı varsa burası sanal sayıydı. Sanal sayıda da biliyorsunuz i kare neye eşitti? Eksi 1'e. Biz o yüzden bakın burada karekök gördüğümüz zaman bunu eğer karmaşık sayılarda işlem yapıyorsak 16 çarpı eksi 1 diye yazıyoruz. Şimdi küp kök eksi 8 neyin kübü diye düşünüyorum. Eksi 2'nin. Buradaki eksi 36 yerine de 36 çarpı eksi 1 yazalım. Şimdi i kare eksi 1 olduğuna göre ben buradaki eksi 1 sayısının yerine i kareyi yazarsam burası 16 i kare yaptı. Şimdi bunlar tek olduğu için istediğimiz sayıyı yazabiliyoruz ve bu da dışarı olduğu gibi çıkıyor biliyorsunuz. O zaman bu eksi 2 olur. Burası da yine eksi 1 yerine i kareyi yazarsak burası da 36 i kare yapar. Şimdi bu 16 i kare kök dışına 4i diye çıktı. Burada eksi, burada eksi artı 2 yaptı burası. 36 i kare de kök dışına 6i olarak çıktı. Sorumuzu da toparlarsak 2'yi yazalım. 4i, 6i daha cevabımız da 2 artı 10i yapar. Yani Denizli oldu. Evet, şimdi ikinci soruya bakalım. Burada bakın sayıların arasında çarpım var. Bu işlemin sonucunu soruyor bize. Şimdi bunlarda önce sayıları hesaplayıp arkasından çarpmamız gerekiyor. Sakın önce çarpıp sonra hesap yapmayın. Çünkü bunlar reel sayı değil sanal sayı. O sebeple önce hesaplamamız gerekiyor. Evet, şimdi biraz evvel de gördük. Bunu 4 çarpı eksi 1 diye yazsak, eksi 1 yerine de i kare yazarsak eğer burası 4 i kare yapar. Şimdi burası da yine aynı şekilde 9 i kare yaptı. Şimdi burada da şöyle düşünelim. Eksi 32 neyin 5. kuvveti? Hani biliyorsunuz tek sayı olunca negatif sayı olabiliyordu. O yüzden bu şekilde yazıyorum. Şimdi 4 i kareyi hesaplıyorum. 4 kök dışına 2, bu da i diye çıktı. 2i. Burası ne yapar? 3i. Şimdi şunu da hatırlayalım olmazsa ya. Şimdi bunlar aynı olduğu zaman neye bakıyorduk gene? N'e. N tek doğal sayıysa biz bunu olduğu gibi çıkartıyorduk ama n çift doğal sayıysa bunu mutlakla çıkartıyorduk. Burada da bunlar tek olduğu gibi çıkartacağım eksi 2 olarak.
Evet, önce sayılarımızı çarpalım. 2 kere 3 6. Eksi 2 ile çarptım. Eksi 12. İ ile i'yi çarptım. İ kare oldu. Peki i kare eksi 1'e eşit değil miydi? İ kare gördüğüm yere de eksi 1'i yazarsam eksi 12 çarpı eksi 1'den sorumun cevabı artı 12 olacak. Evet, şimdi üçüncü soruya bakalım. Yine benzer bir soru bakın. Önce sayıları hesaplayacağız, daha sonra işlem yapacağız. Bu eksi karekök içinde eksi 2 yerine 2 i kare yazıyoruz. Bunun yerine 8 i kare yazalım gençler. Bu eksi 16 yerine de kök içinde 16 i kare yazalım. Şimdi burada 2 kök dışına çıkmaz ama i çıkar. Bakın şuradaki 8'i de 4 çarpı 2 diye yazsak bu da kök dışına 2 diye çıkacak. Bu 2 içeride kalacak. 2 kök 2 i olacak. 16 i kare nasıl çıkar dışarı peki? Şurada çarpma vardı. 4i olarak. Evet, şimdi sayılarımızı bir çarpalım. Kök 2 ile kök 2'yi çarpsam 2 yapar. 2 ile de çarptım 4. İ ile i'yi çarptım i kare oldu. Artı 4i. Evet, karmaşık sayılarda i kare gördüğümüz yere ne yazıyoruz hemen? Eksi 1. Öyleyse sayımızın cevabı da ne olur? Eksi 4 artı 4i, yani D şıkkı. Evet, şimdi dördüncü soruya bakalım. A sıfırdan büyükmüş. Z karmaşık sayısı karekök içinde 2a artı 5 artı kök içinde eksi a eksi 2. Bu karmaşık sayının sanal kısmı 2 olduğuna göre diyor reel kısmı kaçtır? Şimdi biz z eşittir a artı bi şeklinde ifade ediyorduk. Buradaki karmaşık sayımızın reel ya da gerçel kısmı a, sanal ya da imajiner kısmı bu i'nin katsayısı olan b'ydi. Ama ben soruya bakıyorum, burada i gözükmüyor değil mi gençler? Ama bakın şuraya dikkat. Şimdi a sıfırdan büyük pozitif bir sayı. O zaman burası pozitif bir sayı. Öyleyse bunu aynen yazıyorum. Şimdi burada bir sıkıntı yok. Ama şimdi şuraya baktığım zaman bakın a negatif bir sayı ya. Ama a pozitif bir sayı ya. Eksi a negatif bir sayı. Şurası eksi. Bu negatif bir sayı. Eksi 2'yi ekle, bunun içerisi olduğu gibi eksi oldu. Ha, o zaman ben ne yapacağım buraya? Şurayı eksi parantezine alacağım. A artı 2 olarak. Buradaki hani eksi 1 çarpı olarak düşünürsem a artı 2, oradaki eksi 1 yerine de gideceğim i kare yazacağım. Bir kez daha bir düzenleyelim isterseniz. Kök içinde 2a artı 5 artı kök içinde a artı 2, i karede kök dışına i olarak çıkacak. İşte sayımızın sanal kısmı çıkmış oldu. İ'nin katsayısı olan kök içinde a artı 2 sayısı işte bu 2'ye eşitmiş. Çünkü sanal kısmın 2 olduğunu söylüyor. Şimdi her tarafın karesini alalım.
A artı 2 buradan 2'nin karesi 4. A sayısı da buradan 2 çıkar. Peki bizden ne isteniyor? Reel kısım. Reel kısmı hesaplayalım. Reel kısımda bakın şurası değil mi? Kök içinde 2A artı 5'e eşit. A'yı 2 bulduk, yerleştirelim. 2 kere 2 4. 5 daha ne oldu burası? Kök 9. Kök 9 kaça eşit oldu? 3'e. İşte reel kısmı da 3 olduğu için cevabımız Denizli. Evet, şimdi 5. soruya bakalım. X negatif bir sayı, Y pozitif bir sayıymış. Evet, şöyle bir eşitlik vermiş bakın. Yine dikkat, bakın burada i'li sayı var ama burada gözükmüyor. Ha, demek ki yine biz bir şeyleri böyle daha dikkatli inceleyeceğiz. Bize de x artı y toplamını soruyor. Şimdi biraz evvel de söylemiştim. Bunlar çift olduğu zaman mutlakla çıkıyordu bu dışarı. Bakın sakın bunu unutmayın. Bunu mutlak x diye çıkartıyorum. Aynı şekilde bakın bunlar da çift. Bunu da mutlakla çıkartıyorum. Bir şuraya bir bakalım bak. Bakın şimdi x negatif bir sayı. 3 ile çarptım, eksi oldu. Y artıydı, bir de burada eksi var. Ha, bu sayı olduğu gibi eksi. Demin yaptığımız gibi yapacağız. Yani burayı eksi parantezine alacağız. Eksi 1 parantezine. Burayı da eksi 3x artı y olarak yazacağız. Sonra da gidip bu eksi 1 gördüğümüz yere i kare yazarsak işte sanal kısmımızda gözükecek. Evet, bu sayı da 6 artı kök 10 i'ye eşitmiş. Şimdi mutlak değerde biliyorsunuz için işaretine bakıyoruz. X eksi bir sayı. O zaman bu mutlak değer dışına eksiyle çarpılıp çıkacak. Y artı bir sayı olduğu için bu olduğu gibi çıkacak. Evet, i kareyi i diye çıkartacağım kök dışına ama şunlar içeride kalacak. Evet, oldukça detaylı bilgi gerektiren bir soru. Evet, şimdi buradan sonra iki karmaşık sayının eşitliğinden reel kısım reel kısmı eşit olacak. Yani eksi x artı y 6'ya eşit olacak. Sanal kısım da sanal kısma eşit olacak. Yani kök içinde eksi 3x artı y de kök 10'a eşit olacak. Peki şimdi şunu aynen yazalım. Eksi x artı y eşittir 6'yı. Buradan da gençler burası 10'a eşittir diyebilir miyim? Derim. Eksi 3x artı y de 10'a eşit. Şimdi yukarısını eksiyle çarpalım ve bunları taraf tarafa toplayalım. Hani y'ler gitsin. Buradan da 2x kalır. Eksi 10 ile 6'yı toplarsak eksi 4'ten x sayısı eksi 2 çıkar. Sonra şu denklemi alalım. X gördüğümüz yere eksi 2'yi yazalım. Bir eksi de burada var. Artı 2. Artı y 6 olur. Y sayısı da buradan 4 çıkar. Bize de x artı y soruluyordu. Cevabımız da 4 ile eksi 2'nin toplamından işte kaç olur? 2 olur. Cevap ne oldu? A şıkkı.
Evet, şimdi 6. sorudayız. İ üzeri 2009 artı i üzeri 2010 artı i üzeri 2011, 2012 diye bunların toplamını sormuş. Şimdi biz i'nin kuvvetlerini bir gözden geçirelim. Şimdi 0 hariç sayıların 0. kuvveti neydi? 1. İ kare neye eşitti gençler? Eksi 1'e. İ küpü sordukları zaman ne yapıyorduk? İ kare çarpı i diyorduk. İ kare eksi 1 olduğu için bu eksi i'ye eşit. İ üzeri 4 de kaça eşit oluyordu? İ karenin karesinden 1'e. Şimdi biz bu tip soruları i üzeri 4, 1 gibi güzel bir sayı çıktığı için ne yapıyorduk? Bu 2009'u mesela 4'e bölüyorduk. İşte 4'e bölersek işte ne olur? 2008'den 1 kalır. Sonra gidip bunun kalanı, i'nin tepesine bu kalanı yerleştiriyorduk. Bu i üzeri 1'e eşit oluyor diyorduk. Sonra 2010'u 4'e bölüyoruz. Bakın 2010'u 4'e böldüğümüzde de bu sefer hani 2008 olacak şurası. Buradan 2 kalacak. O zaman burası i üzeri 2 oldu. 2011'i 4'e bölsem 3 kalır. 2012'yi 4'e bölsem bakın 2012'yi 4'e böldüğümde de kalan 0 olur. Burası da i üzeri 0'a eşit olur. Evet, şimdi bu i üzeri 1 i'ye eşit. İ kare neye eşit? Eksi 1'e. İ küp eksi i'ye. İ üzeri 0 da 1'e eşit. Buradan i'ler gitti. Eksi 1 artı 1 gitti. Cevap ne oldu? 0. Evet gençler, yine 7. soruda da benzer tipte bir soruyla karşı karşıyayız. Yine ne yapacağız bakın. Bu sayıları 4'e böleceğiz. Çünkü i üzeri 4 1 demiştik. Güzel bir sayı. Kalanları bu i'nin tepesine yerleştireceğiz. Şimdi 75'i 4'e bölelim. İşte bir kere verdik. 35, 4 kere 8, 32'den kaç kaldı? 3. Sonra burası neye eşit olacak o zaman? İ üzeri 3'e. Artı 3 çarpı i üzeri. 25'i 4'e bölsek kaç kalır? 6 kere 4 24'ten 1 kaldı. İ üzeri 1. Eksi. Şimdi 57'yi 4'e bölüyorum. Burası 56 olacak. Oradan da 1 kalacak gençler. Bölü i üzeri 36 diyor. Şimdi 36'yı 4'e bölerseniz kaç kalır? 0. O zaman burası da i üzeri 0'a eşit olacak. İ üzeri 0 1'e eşit. İ küp neydi? Eksi i artı 3i eksi i oldu. Şimdi eksi i ile 3i'yi toparlarsak burası 2i yapar. 2i'den bir tane i çıkartırsak i kalır. İ bölü 1'den de sorumuzun cevabı i olur. Evet, geldik 8'e. Yine bakın aynı işlemi yapacağız. Şöyle soruyu bir inceleyelim. Şimdi 13'ü 4'e bölelim. Şimdi 13'ü 4'e böldük mü kaç kaldı gençler? İşte 4 kere 3 12'den 1 kaldı. Şimdi burası i üzeri 1.
Yazmaya gerek yok değil mi? 19'u 4'e bölsek kaç kalır? 4 kere 4 16, 3 kaldı. Burası i üzeri 3. 25'i 4'e bölsek 6 kere 4 24'tü. Yine 1 kaldı. İ üzeri 1. 35'i 4'e bölersek işte 4 kere 8 32'den kaç kaldı? 3. Burası da oldu i küp. Şimdi i küp neye eşitti? İ eksi i'ye. İ'yi yazdık. Bu eksi i'ye eşit. Şu i'yi de yazdım. Şimdi burası eksi i'ye eşit. Bakın bir de burada eksi var. Artı i yaptı. Şunlar gitti. İ, i daha. Sorunun cevabı da 2i çıktı. Evet, şimdi geldik 9. soruya. Şimdi 9. soruda da diyor ki işte i üzeri 4 çarpı i üzeri 5, i üzeri 6 diye i üzeri 44'e kadar işte bunların çarpımıyla yazmış. Bu işlemin sonucunu istiyor. Şimdi biz üslü sayılarda ne yapıyoruz? Tabanlar aynıysa üstleri topluyoruz değil mi? Yani burası i üzeri 4 artı 5 artı 6 artı böyle kaça kadar gidecek? 44'e kadar. Şimdi biz birden n'e kadar olan sayıların toplamını nasıl buluyorduk gençler? N çarpı n artı 1 bölü 2 ile değil mi? Şimdi bunu böyle yazdık. Arkasından şimdi bizden istenen şeye bakalım. Orada nasıl bir durum olacak? Şimdi birden başlatırsak biz bunu 1 artı 2 artı 3 artı 4 diye şöyle 44'e kadar olan biz toplamı nasıl bulacağız? 44 çarpı 45 bölü 2 ile. Şimdi bakın bizden istenen kısım şurası. Şimdi 1, 2, 3 toplayalım bunları 6. Artı bizden istenen kısma da ben olmazsa x diye vereyim. Şimdi 44 ile 45'i çarptık. Ne yaptı o da? Şurada çarpsak 45 ile işte 22 oluyor sadeleştirdiğimizde. 90, işte 90 ne yaptı? 990 yaptı değil mi? Burası 990 yaptı. Şimdi x'i bulabilmek için de 990'dan 6'yı çıkartacağız. O da ne olacak? 984 olacak. Demek ki burası i üzeri 984'e eşitmiş. Şimdi bundan sonra bunu hesaplayabilmek için bizim 984'ü 4'e bölmemiz gerekiyor. Bakın hani bundan da kalan 0 olacak. Burası da i üzeri 0. O da kaça eşit olur? 1'e. Cevap nerede? Ha, burada B şıkkı olacak. Evet, şimdi 10. soruya bakalım. İ artı i kare artı i küp diye böyle gitmiş. Ben şimdi size biraz daha rahat gösterebilmek için şöyle biraz yazacağım. Evet. Bu işlemin sonucunun ne olduğunu soruyor. İ üzeri 73, 74 ve 75 toplamı.
Evet, şimdi bakın bir hesaplayalım ne çıkacak. Bu tip sorularda muhakkak bir sistem çıkması gerekiyor ki soruyu cevaplayabilelim. Şimdi bu sayı zaten i'ye eşit. İ kare eksi 1'e eşit. İ küp eksi i'ye eşit. İ üzeri 4 kaça eşit? 1'e eşit. Şimdi biz i üzeri 5'i hesaplamak istesek gene burası i diye gidecek değil mi? Sonra i eksi 1, işte eksi i artı 1 diye hep gidecek. Şimdi biz şu 4 taneyi toplarsak bakın eksi 1 artı 1 gitti. İ eksi i gitti. Burası 0 oldu. Burası da 0 olur. Ha demek ki biz böyle 4 tane de bir hesapladığımızda 0 buluyoruz. Peki şimdi bu i üzeri 1'den başlamış. Bu 4'e kadar 0. İşte 8. kuvvete kadar 0. Burada da 72 bakın 4'ün katı değil mi? Tam katı. O zaman şuraya kadar olan toplam hep 0 çıkacak. Öyleyse biz burayı hesaplamalıyız. Şimdi bunun içinde mesela işte 73'ü 4'e böleceğiz. Kaç kaldı? 1. Burası ne oldu? İ üzeri 1. 74'ü bölersek 2 kalır. 75'i bölersek de 3 kalır. Evet, toplamı bununla hesaplayacağız. Bu i'ye eşit. İ kare eksi 1'e, i küp eksi i'ye eşit oldu. Buradan da i'ler gittiğinde sorumuzun cevabı eksi 1 oldu. Evet, şimdi 11'e bakalım. 11. soruda da yine hesaplayarak gidelim bakalım. Zaten 4 tane ifade var. Şöyle bir inceleyelim. Şimdi i küp neye eşitti gençler? Eksi i'ye. Şimdi i üzeri 5. Demin de dediğim gibi 5'i böleceksiniz 4'e. İşte kaç kaldı? 1. Sonra getirip bunun üzerine yerleştireceğiz. Artı 23'ü 4'e bölerseniz kaç kalır gençler? 3. Burası i küp oldu. 33'ü 4'e bölerseniz oradan da 1 kalır değil mi? 4 kere 8 32 çünkü. Buradan da 1 kalır. Evet, bir basamak daha yazalım hadi. Artı 1 bölü i. İ küp neydi? Eksi i idi. Artı burası da 1 bölü i oldu. Bu ikisini toplarsak ne yapar gençler? 0. Burayı toplarsak da 0. O zaman sorumuzun cevabı da 0 olacak. Evet, geldik 12'ye. İ kare eksi 1 olmak üzere x artı y sayısı bakın bu sayıya eşitmiş. Bizden de x eksi y'yi istiyor. O zaman bizim burayı bir hesaplamamız gerekiyor. Bunu hesapladıktan sonra da x'i ve y'yi bulacağız. Şimdi şöyle yazalım. Ama ilginç bir soruya benziyor değil mi? X artı y eşittir. Şimdi i'yi yazdım. İsterseniz biraz ben şöyle size rahat gösterebilmek için birkaç terim yazayım. O zaman daha iyi anlaşılacak. Hemen şöyle hızlıca. Evet, bu şekilde gidecek değil mi?
7 çarpı i üzeri 7. Şuraya kadar yazsam sistemi görmemiz için yeterli olur. 60 çarpı i üzeri 60. Yine bakın böyle sorular gördüğünüzde muhakkak bir sistem, bir düzen çıkacak. Ona emin olun. Şimdi bir hesaplayalım bakalım. Şimdi şurası i. İ kare neydi? Eksi 1'di. Burası ne yaptı? Eksi 2. İ küp neydi? Eksi i. 3 ile çarptım. Eksi 3i. İ üzeri 4 1'e eşitti. 4 çarpı 1'den burası 4 oldu. Peki artı. Şimdi i üzeri 5. Deminden beri yapıyoruz. 4'e böleceğiz. 1 kalacak. Burası i olacak. 5i yaptı. İ üzeri 6. 4'e bölersek i kare olur. İ kare işte eksi 1. 6 ile çarptım. Eksi 6. 7'yi 4'e bölerseniz şuradaki 7'yi 3 kaldı. İ küp. İ küp eksi i'di. 7 ile çarptım. Eksi 7i. İ üzeri 8'de 4'e böldüğünüzde i üzeri 0 olur. Hani 0 kalır. O da 1'dir. Artı 8 oldu. Bunu biz böyle şuraya kadar götürüyoruz. Bakın. Şimdi şurayı bir toparlayalım. Şimdi 4 eksi 2 ne yapar? 2. İ eksi 3i ne yapar? Eksi 2i. Gelin bir de şu 4'ünü toparlayalım. 8 eksi 6 2 yaptı. 5i eksi 7i ne yaptı? Eksi 2. Ha, bakın. Demek ki ben 4 tane de bir topladığımda aynı sayıyı buluyorum. Yani 2 eksi 2i buluyorum. Şimdi bunlar i üzeri 1'den başlamışlar. İ üzeri 60'a kadar gidiyorlar. 60'ı 4'e bir bölelim. 15 kere yok mu? Ha, demek ki ben böyle 15 tane böyle 4 tane de bir toplam buluyorum. Yani ben 15 tane 2 eksi 2i toplamı buluyorum. Öyleyse burası 15 çarpı 2 eksi 2i'ye eşit olacak. Bu da zaten x artı y'iye eşitti. Buradan bir şu 15'i dağıtırsak 15 çarpı 2 ne oldu? 30 eksi. Burayı çarparsak 30i oldu. Buradan bakın x sayısı 30'a yazalım şöyle. Y sayısı da kaça eşit olacak? Bakın y sayısı da eksi 30'a. Bizden ne istiyor? X eksi y. Yerleştirelim yerine. 30 eksi eksi 30'dan burası 30 artı 30 olur. Cevabımız da 60 çıkar. Evet. Oldukça sistemli ve bayağı bir işlem gerektiren soruydu. Evet, şimdi 13. soruya bakalım. İ kare eksi 1 olmak üzere z karmaşık sayısı 1 artı i'nin karesi eksi 1 eksi i'nin karesi diye verilmiş. Bizden de imajiner z eşlenik soruluyor. Peki şimdi z karmaşık sayısı a artı bi olduğunda eşleniğini şöyle gösteriyorduk ve i'li sayının işaretini değiştiriyorduk. Bak dikkat edin, aradaki işaret demiyorum, i'li sayının işaretini değiştireceğiz diyorum.
Evet, şimdi bir de 1 artı i'nin karesi var. Şimdi açalım gelin orayı. Burası birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi olacak. 1 eksi i'nin karesini açalım. 1 eksi 2i artı i kare oldu. Şimdi i kare eksi 1 değil miydi? Şuralara yazalım o eksi 1'i. Artı 1 eksi 1 gitti. Burası 2i oldu. Şu sorunun eksisi. Artı 1 eksi 1 gitti. Burada da eksi 2i oldu. Ne yapar o zaman? 2i eksi eksi artı 2i'den z karmaşık sayısı buradan 4i çıktı. Peki z karmaşık sayısı 4i olursa bunun eşleniği ne olacak? Eksi 4i. İmajiner kısım i'li sayının katsayısıydı zaten. Öyleyse cevabımız da eksi 4 çıkacak. Evet, gelelim 14'e. Şimdi bizim biraz evvel sayılarla yaptığımız soruyu n'lerle yapmışlar. Şimdi i üzeri 4 eğer gençler 1 ise i üzeri 8 de değil mi? Hani bunun kuvveti olduğu için, yani i üzeri 4'ün karesi olduğu için, yani 1'in karesinden gene 1. Yani 4'ün tüm katları 1 çıkar. Öyle değil mi? Biz o zaman ne yapacağız? Burada mesela nasıl biz sayıları işte 4'e bölüp kalanı yazıyorduk ya. Ya bunu 4n artı 2'yi 4'e bölebilirsiniz. 2 kalır ya da istiyorsanız şöyle yazabilirsiniz. Bunu i üzeri 4n çarpı i kare, işte i üzeri 8n çarpı i üzeri 3, sonra i üzeri 12n çarpı i üzeri 4 filan diye de yazabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Şimdi 4'ün tüm katları 1 çıkıyor demiştik. İ üzeri 4 1 ise mesela i üzeri 4n de 1 olacak. İ üzeri 8n de. Şimdi öyleyse şurası 1. Bakın bu da 1. O birleri bir bulalım. Şurası 1. Hatta şu da 1. Bu 24n de 4'ün katı. Burası da 1. Şimdi buradan 1 çarpı i kare kaldı. İ kare neydi gençler? Eksi 1. Şimdi burası 1 çarpı i küp kaldı. Ya da onu yazalım da ondan sonra hesaplayalım. 1 çarpı 1 artı 1 artı 1 oldu. Evet, şu eksi 1 artı 1 bir götürsün birbirini. İ küp neydi? Eksi i'ydi. Artı 1. Sorumuzun cevabı bu çıktı. Bunu da istersek 1 eksi i olarak da yazabiliriz. Cevap da B şıkkında olur o zaman. Evet, gelelim 15'e. Şimdi bir polinom sorusu var. Bize de p eksi i'yi soruyor. Ne yapacağız? Polinomlarda böyle sordukları zaman x gördüğümüz yere gideceğiz. Eksi i'yi yazacağız. Bu soruda işaretlere dikkat ederseniz hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi 4 çarpı eksi 1'in 17. kuvveti. Pardon, eksi i'nin.
Eksi 3 çarpı eksi i'nin kübü eksi x yerine eksi i yazdım. Şimdi bakın, işaret konusunda hata yapmamak adına önce şunu belirleyelim. Şimdi eksi bir sayının tek kuvveti ne çıkar? Eksi. Burası eksi i çıktığı için eksiyle çarptım. Eksi 4i üzeri 17'ye eşit oldu. Şimdi yine eksi bir sayının tek kuvveti, orası da eksi çıkacak. Bir eksi de burada var. Artı 3i üzeri 3 oldu. Burada eksi, burada eksi, burası da artı i oldu. Şimdi de hesaplayalım hadi. Şimdi 17'yi 4'e böleceğiz. İşte 4 kere 4 16. Kaç kaldı gençler? 1. Burası i üzeri 1 artı. I küp neydi? Eksi i idi. Eksi i ile 3'ü çarptık. Ne oldu burası? Eksi 3i. Bir de burada artı i var. Şimdi toplayalım. Eksi 4, eksi 3 daha eksi 7. Bir daha eksi 6 tane i olacak. Evet, 16. soruda çok havalı gözüküyor değil mi? Şimdi diyor ki fz, z artı 1 eksi i, gz i çarpı z olduğuna göre g bileşke f 2 eksi i'yi hesaplayın. Şimdi biz g bileşke f x'i hesaplarken ne yapıyorduk? G'de x gördüğümüz yere f x'i yazıyorduk. Şimdi burada hani hep biz sayılarla yaptık şimdiye kadar. Bu sefer karmaşık sayı vermiş. Bu da o zaman G'de x gördüğümüz yere f 2 eksi i'yi hesaplayacağız anlamına geliyor. Şimdi ben ilk önce f 2 eksi i'yi hesaplayacağım. Yani burada z gördüğüm yere bakın şurada f fonksiyonunda z gördüğüm yere 2 eksi i yazmış olacağım şu z gördüğüm yere. O zaman z artı 1 diyor. Yani 2 eksi i artı 1, bir de şurada eksi i var. Bir toparlayalım. 2, bir daha 3 oldu. Eksi i, eksi i, eksi 2i oldu. Şimdi biz burayı 3 eksi 2i bulduğumuza göre artık g'de 3 eksi 2i'yi hesaplayacağız anlamına geliyor. GZ'yi hesaplarken i ile z'yi çarp diyor. O zaman bu da i ile 3 eksi 2i'yi çarp anlamına geliyor. Çarpalım biz de. 3i eksi 2i kare yaptı. I kare neye eşitti? Eksi 1'e. O zaman burası 3i eksi 2 eksi 1'i çarpımından artı 2 oldu. Cevap 2 artı 3i çıktı. Evet, hepinize iyi çalışmalar gençler.